Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda sizlere Drawing araç çubuğunun ikincisi olan e, Freehand yani serbest çizim aracından bahsetmek istiyorum. E, serbest çizim komutuyla e, neler yapabiliriz? Önce onlara değinelim. S-, bu komutla bilhassa arazi modellemede, yani peyzaj mimarlığında ve harita çizimlerinde bilhassa harita mühendislerinin, e, kullanabileceği özelliğe sahip bir komuttur. E, özetle düzenli olmayan her türlü çizginin çiziminde bu komuttan yararlanıyoruz. E, örneklerimizi daha da çoğaltabiliriz. Dekorasyonda kullanılacak herhangi bir obje üzerinde rastgele çizilebilecek çizgiler, bir, e, ahşap parçanın üzerindeki desenler, bir arazinin kod farklılıklarını anlatabilmek için kullanılan, e, çizimler bu komutla gerçekleştirilir. Uygulamasına gelecek olursak, başlangıç komuta bir kez tıklanır farenin sol ikonuyla. Başlangıç noktamız farenin sol ikonuna bir kez tıklanıp istediğimiz yöne, istediğimiz şekilde tıklayıp bırakmak yeterlidir. Yine devam edecek olursak örneklerimize yine bakın, evet, bir kabartalım isterseniz. Şöyle. Şimdi dikkat ederseniz burada bu komutun kullanımında sizlere bir farklılığa dikkat çekmek istiyorum. Bu komut kullanılması esnasında herhangi bir çizgi üzerinde sürdürülmesi, kullanılması, yani, e, kopya edilerek, e, sürüklenerek herhangi bir çizgi üzerinde bu komut kullanılacaksa, e, bu komutta meydana gelen köşegenler aktif olacaktır. Yani kenarsal bir, e, şekil meydana getirecektir. Bakın dikkat ettiyseniz bu çizimle bu çizgiler arasındaki farklılık işte bundan kaynaklanıyor. Dikkat edin, elimi kaldırmıyorum. Bir çizgiden başlıyorum. Pardon. Tıkladık. Komutumu alıyorum. Hiçbir şekilde kaldırmadan götürüyorum ve bakın dikkat edin. Buraya geldiğimde oynatmıyorum. Eğer ki o çizgi üzerinde, yani şu çizgi üzerinde en az yarım santimetreden daha fazla bir uzunlukta, e, ben O çizgi üzerinde sürükleme yapacak olursam bu komutla şu gördüğünüz üzere kenarsal bir çizime dönüşecektir. Bakın bir kez daha yapalım isterseniz. Şöyle çiziyorum, sürüklüyorum. Son çizgiye geldim. Yukarı ya da aşağı yönlü bir sürükleme yapmam durumunda bu çizginin kenarsal işlemleri, şunları da kabartalım, daha iyi görelim. Bakın bu şekilde e, kırık kırık görünecektir. Yani kenarsal e, şekil çizmeye olanak tanıyor. Kenarları, poligonların başlangıç veya bitiş noktalarını bizlere bu şekilde gösteriyor. Evet, e, bu komutumuzun anlatımı bu kadar. Umarım yararlı olabilmişimdir. E, bir sonraki komutumuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.